Kim doğru yanılta yarışmacı olmak ister?
Sevgilerle.
Evet, hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sen de hoş geldin Cenk. Nasılsın?
Biraz fazla uzattığınız için sevgilerleyi tam doğru söylemedim. Bir saniye. <clears throat>
<laughs> Ya sevgilerle benim sözümün üzerine söylemeye çalıştığın için ben Derazo'yu yediğini düşünüyorum.
Sevgilerle. Artık sevgilerle dememe bile izin vermiyorsunuz. Yani böylesi bir kıskançlık, böylesi bir rol çalma.
Hayır değil. Seni izleyicilerimiz de ben de çok özledik Cenk'ciğim. Ne kadar zamandır burada değilsin.
Öyle.
Hayatımız bir yoluna girmişti, rayına girmişti. Her şey çok güzeldi.
Zaten gelirken de mahalledekiler dedi nereye gidiyorsun dediler. İşte dedim benim yarışmaya gidiyorum. Onlar da dediler ki aa ne zamandır görmüyoruz seni o yarışmada falan. Nasıl, ne soracaklar, heyecanlı mısın falan. 50 saat onlarla heyecanımı giderdim.
<laughs> 50 saat.
Buraya heyecanımı gidermiş olarak geldim.
Peki mahalledekiler her dışarı çıktığında nereye gittiğini <laughs> soruyorlar mı? Yani çok meraklı bir herkese mi soruyorlar?
Soruyorlar, evet.
Sana özel bir durum mu var?
Yani herkese de soruyor olabilirler sonuçta. Yani her gün devamlı satış yapmaları mümkün değil.
Bilmiyorum diyorsun.
Genelde dükkanların önünde oturuyorlar ve hani gelen geçeni izleyip tanıdıklarını bir şeyler soruyor, tanımadıklarıyla da tanışıyorlar sanki.
Sana başka sordukları sorular var mı mesela? Yani ne yapıyorsun Cenk? İyi misin?
Ailemle ilgili sorular oluyor. Amcan ne yapıyor? Yani sizin soruları sorduklarınızın aynısını soruyorlar açıkçası.
<laughs> Allah Allah. Sanırım sizin mahalleden biri gibi davranıyorum Cenk'ciğim.
Evet.
Cenk'ciğim nasılsın?
İyiyim.
Bu kim
Uğraşıyoruz. Oturmak yok. Devamlı bir uğraş.
neyle uğraşıyorsun ya, çok merak ediyorum. Bak sen de merak ettin.
Yani hani sonuçta aileyle uğraşmaktan hiçbir şeye fırsat kalmadığı için.
<laughs> Aileyle uğraşıyorsun.
Evet.
Anne baba amca bir de çıktı sanırım.
Amcam bu Trump onu çağırmış galiba. Bu Amerika'da biliyorsunuz.
Bizzat arayıp mı çağırmış? Amcan böyle mi söyledi yani?
Yok herhalde maildir artık aramak, yani telefon bitti artık.
Dene. Evet.
İnternet denen bir şey olduğu için.
Yani Trump oturup amcana mail yazmış.
Şimdi o Amerika'daki bu fast food zincirlerinden bir tanesinin başında kasadan sorumlu insan olduğu için o da hani bu parayla ilgili seninle bir şeyler
Kasadan sorumlu falan değil. O normal diğer arkadaşlarımız gibi işte siz ne istiyorsunuz? Hamburger, iki hamburger falan diye bağırıyor arkaya.
tamam o şimdi ben bunu ona sordum zaten, ona dedim yani böyle böyle diyorlar. Tabii dedi zaman zaman yani şeyin önüne tezgahın oraya da çıkıp hani bu tamam mı? Şu burger hazır mı? Onları hazırlayın falan diye onlara bir şeyler göstermesi gerekiyor ama asıl işi hani kaç para geldi, ne oldu?
Emir komuta zinciri. Yani o burgercinin hiyerarşisinde amcan en üst sırada mı yer alıyor?
O sorumlu. O sorumlu ve yani bütün orada ne dönüyorsa yani ne kadar az kola konu falan hemen zaten diyor mesela şeyi anlatır, hiç unutmam.
Allah Allah.
Bir gelmiş demiş ki ben hani bunu patatesi orta boy değil büyük boy istemiştim.
Ama bu getirdiğiniz ufacık orta boydan da az. Ben bunu büyük boy ekstra parasını da verdim demiş.
E
Amcam sinirlenmiş. Al demiş o zaman o paranı demiş, fazla paranı da. Al bu parayı demiş.
Patatesi de al.
Patatesini de al demiş. Git buradan demiş.
Gerçekten harika bir tezgahtar. Amcan çok iyi davranıyor. Yani herkese hakkını bu şekilde güzel verdiği için Trump'tan mail almış.
Evet. Çünkü bana da dedi yani sen o yarışmada sana böyle haksızlık edecek gibi böyle sana tepeden tepeden konuşurlarsa sen gerekeni söyleyeceksin dedi. Öyle ezilme dedi kimsenin karşısında dedi. O benim için bir hayat şeyidir.
Zaten biz burada kimseyi ezmiyoruz Cenk'ciğim, zaten öyle bir sorunun yok.
Döngüsü.
Tebrik ediyorum.
Ben de öyle derim yani çok kimseyi ezmiyorlar. Yani kendi hallerinde zaten bir şey yapmaya çalışıyorlar öyle.
<laughs> Evet.
Hani dedim onlar da şey.
Peki sen bizim yarışmamızı özledin mi? Yani epey zamandır burada yoksun.
Şimdi ben açıkçası size biraz kırgınım. Çünkü ben bir iki yarışmada benim olmadığımı gördüm.
Sebep?
Bir tane yogacı çağırmışsınız falan ki yogacı çağırıyorsanız benim annemi çağırabilirdiniz.
Evet. Yani onu düşündük aslında ama daha sonra neydi o bizim düşündüğümüz <laughs> falan diye <laughs> unuttuk.
Öyle yazmazsanız, <laughs> not almazsanız babam hep öyle der. Yani ne tweet atacağını mutlaka aklına bir fikir geldiği zaman geceden not alıyor.
Twitter zaten yazılı bir şey. O direkt onları oraya yazsın.
Tamam ama ne yazacağını sonradan çünkü edit edemiyormuş galiba. O editleme olayı düzeldi mi? Zaten adı Twitter değil.
Bilmiyorum, ben Twitter kullanmıyorum.
Ondan sonra Twitter değil adı artık. Onun adı X oldu. Ki onu amcam tanıyor zaten.
X oldu derken öldü diyorsun yani o manada. X o.
X oldudur. X oldu yani terk ettim, ayrıldım yani sevgiliden ayrılmak anlamına gelir.
Aha, anladım.
O yüzden negatif bir zaten şeyi var.
Hmm.
Amcama söyledim onu, Elon Musk'ı tanıyorsan ona bence dedim fikir olarak söyle çünkü evet.
Kesin tanıyordu. Trump'ı tanıyıp Elon Musk'ı tanımaması mümkün değil.
O da dedi zaten ben onun dedi bütün videoların altına yorum falan yazıyorum. O da zaten dikkate alıyor onları dedi.
Anladım. Peki bu Trump meselesine ben takıldım. Şimdi amcan bir gün Trump gidip amcandan hamburger aldığı zaman mı tanışıyorlar?
Şimdi bir gün Trump falan deyince masalmış gibi oluyor yani.
Ha, öyle mi tanışıyorlar? Nereden tanıyorlar?
Bilmiyor yani bir sabah amcam dedi ki beni Trump çağırdı dedi. Şey yapmam lazım dedi. Ucuz biletlere bakıyorum dedi. Ucuz bilet çok önemli çünkü.
Allah.
Eğer çünkü normal bilet.
<laughs> Gerçekten çok önemli hakikaten de.
Çünkü şimdi kar koyuyorlar. Yani üzerine %5000 kar koyduğu zaman o bilette niye gidesin?
Bilet.
Ucuzladığı zamanı bekliyorsun. Ben dedi bazen dedi bilet alıyorum dedi sonra geri veriyorum. Sonradan tekrar geri alıyorum falan. Böyle böyle taktikleri bana söyledi ama bunları da şimdi söylemeyeyim tabii.
Hmm. Peki Trump madem kendi çağırıyor biletini de yollasın canım Trump.
Ben de öyle diyecektim. Sonra dedim hani aralarında bir şey vardı.
Keşke deseymişsin.
Yani Trump belki sonra elden verecektir.
Ha, olabilir.
Şimdi hani şey olmaz vergiye biner falan filan diye belki hani gidince sağ ol kardeşim.
Evet. Vergiye binmesin demiştir.
Ben sana elden onu veririm demiş olabilir.
<laughs> Anladım.
Ben
Peki anne baba nasıllar? İyiler mi Cenk'ciğim?
İyiler. Annem de bir YouTube kanalı açmaya karar verdi.
Ne diyorsun? Yoga mı yapacak YouTube? Ya kamera karşısında yoga mı?
Yok dedi yani böyle ne dedi bakayım kanal adına simetrik hiyerarşi simetrik yani böyle daha böyle tinsel tinsel dedi şeylerden bir şey yapacağım dedi.
Helenistik. Ha, tinsel.
Ondan sonra
Astral seyahat falan yapabilir aslında.
işte hani böyle özlü sözler koyacakmış. Bir de böyle melodik dedi, böyle meditatif dedi müzikler yapacağım dedi.
Hmm.
Babam çünkü ona midi klavye almıştı doğum gününde küçük.
Onunla mı yapacakmış?
Midi klavye ama çok o kadar ben mini klavye dedim. Hayır midi klavye o dedi.
Evet, yani aslında midi biraz daha büyük. Bir de maxisi daha da büyük olması lazım.
Evet daha da büyük olmasa ve midi klavye başka sen şimdi onu boş ver dedi.
İyi dedim ben de hani çünkü artık hani yaşın el vermez diye bir şey demez. Eskiden öyle derdi.
Tekrar yarışmamıza katılıyor olmana yorum yaptılar mı anne baba?
Yorum yaptılar. Onlar şöyle, ben şimdi Doğru Yanılt adlı yarışmayı ben gördüm ve oraya başvurdum.
Zaten o yüzden katılıyorsun değil mi bu yarışmaya? Yani doğru yanılta yarışmacı olmak için mi buradasın?
Ben siz böyle deyince katıldım. Yoksa kim gene işte Adriyatik seyahati ister, kim dünya bilmem ne ister deyince ben onlara katılmayacağım artık. Çünkü biraz şey dediler yani her şeye katılıyorsun, yüzün eskiyor.
Anlıyorum.
Oraya mail attım. Dediler ki biz sadece yarışmacı olarak ünlüleri alıyoruz dediler. Dedim ben de ünlüyüm.
Nereden ünlüsün sen? Nasıl?
Buradan.
Ne yapıyorsun? Ha, bizim yarışmamız sayesinde Deranzo olarak ünlüsün.
Buradan benim sonuçta ben mahallede falan tanınıyorum sonuçta. Yani YouTube universal olsa bile tanınımım mahallevi oluyor.
Ama şöyle. Peki sen mail olarak haberleştiniz değil mi yarışma?
Mail olarak haberleştik.
Peki oraya ben Deranzo Cenk diye mi yazdın yoksa direkt kendini Cenk olarak mı tanıttın?
Benzer altında imza diye bir şey var e-maillerin. Onu siz sabitleyebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Benim altımda zaten hep yani kime mail atarsam atayım, mesela bakkala bile atsam altında sevgilerle Deranzo Cenk yazar otomatik.
Aha, bizim yarışmamızın bir şeyini kullanıyorsun. Yani bu durumda bizim senden bir şey almamız lazım. Telif hakkı falan almamız lazım.
Kim arıyor?
Bir arkadaş, ben onu sonra arayacağım.
Ama şimdi yani program sırasında böyle mesela doğru yanıtta böyle şeyler olmuyor.
Ne? Evet, buradan hemen o arkadaşım beni izliyorsa söyleyeyim. Lütfen beni yayın sırasında aramayın.
Evet. Güzel bir söylem.
<laughs> Teşekkür ederim.
En azından halka doğruyu öğretmiş oldunuz.
Evet.
Onlar dedi ki ben dedim böyle işte ben zaten Deranzo Cenk imzamda da yazıyor, otomatik imzamda da yazıyor dedim. Herhalde bakınız bunu ben 4 gün önce falan attım. Hala cevap bekliyorum. Bence şey yapacaklardır, okeyleyeceklerdir yani kaç kişi.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Senin gibi ünlü bir yarışmacıyı bir daha nereden bulacaklar?
Evet.
Zaten bilmiyorum, izledin mi o yarışmayı? Beğendin mi sen o yarışmayı?
Ben beğendim.
Nesini beğendin o yarışmanın Cenk?
A şıkkı gerçekten çok güzel.
Ama bizim şu anki yarışmamız daha iyi değil mi? Yani orada doğru yanıt. Bir kere insanları yanıltan bir yarışmadan ne beklersin Allah kahretmesin?
Evet. Şimdi ama onu ilk baştan söyledikleri için ben hani beni yanıltabilecek bir yarışmayı ben tanımıyorum.
Nerede yayınlanıyor bu yarışma?
YouTube'da.
<laughs> Tamam, yani YouTube'da olduğu çok normal de hangi kanalda onu soruyorum.
İşte Doğru Yanıt kanalında.
Doğru Yanıt diye kanalları mı var?
Evet.
Allah Allah, bizim niye Deranzo diye kanalımız var? Bak biz de Deranzo diye hemen kanal açalım.
Zaten babam dedi ki normalde dedi böyle katılıyorlar dedi mesela programlara dedi. Ondan sonra mesela Clue TV mi ne var dedi. Oraya birileri katılıyor dedi. Sonra gidiyorlar kendi kanallarını açıyorlar dedi.
İpucu.
O kanalı kuran da dedi öyle kendi kendine hımbıl hımbıl kalıyor dedi.
<laughs> Allah Allah.
Ben dedim ki ben öyle bir şey yapmam.
Bravo, çok güzel.
Yapabilir miyim ama yapmam.
İlkelerini baştan koymuşsun.
Yani Deranzo diye kanal açabilirim ve bu yüz milyonlarca izlenir. Bunu da adım gibi eminim.
Ama açamazsın çünkü biz izin vermeyiz.
Ha işte şeyler telif hakkı diye bir şey var dediler. Tekliftir dedim, o telif değildi. Yok, telif diye başka bir şey daha var dediler. Tekliften farklıymış. Bir harf dedim ya.
Peki, keşke o konuşma sırasında ben de olsaydım.
Dolayısıyla işte açarsın da açamazsın ama açabilirim. Yani şu annemin şeyini bir halledeyim, bu yoga kanalını bir halledeyim.
İddialısın.
Zaten sıra ona gelecek.
Onu da mı sen açıyorsun?
Tabii.
Allah Allah. Gerçekten bu YouTube işlerini çok iyi bildiğini sezinliyorum.
Bir sürü video izledim. Kanal nasıl açılır? Bir kanalın daha fazla izlenmesini arttırmanın için ne yapmanız lazım? Ondan sonra işte falan gibi bir sürü bilgim var, isterseniz onlardan sorsanız zaten şu an bu yarışmayı kazandım.
Eğer bu kanal nasıl açılır videoları çok izleniyorsa sen de YouTube kanalı nasıl açılır kanalı aç.
Onlardan çok var. Yani bilen bilmeyen herkes öyle kanal yapıyor.
<laughs> Anladım.
Şöyle çok izlersin.
Yalan yanlış şeyler söylüyorlar.
Evet. Kendi fikirlerini vermiş. Şunu şöyle yaparsan böyle olur. Bu böyle yaparsan daha iyi edersin falan diye. Ben onlardan değilim.
Anlıyorum Cenk'ciğim.
Ben net bildiğim şey, yani bu yarışmadan da beni takip edenler bilenler, ben yani doğru cevap neyse onu tak diye söylerim ya da bilerek yanlış cevap da verebilirim.
Çok net bir insansın. Yani şimdiye kadar doğru cevap neyse onu tak diye söylediğini görmedik ama doğru olduğunu düşündüğün şeyi tak diye söylediğini yüzlerce kez şey yaptık, sezinledik
Evet. Yani yanlış bilmek nedir?
diye bir şey yoktur.
Hayır, yanlış bilmek diye bir şey var. Ben yanlış bildim.
<laughs> Ha, bilerek yanlış biliyorsun.
Bilerek yanlış bildim.
Allah Allah. Çok ilginç. Bugünkü yarışmamızı kazanmak istiyor musun Cenk'ciğim?
Yani işte yine garip kurabiye bir şeyler sormazsanız
Şimdi seni ünlü değilsin diye o yarışmaya almayanlar bu yarışmayı kazandığın için alacaklar mı acaba?
zaten pişman olacaklar ve eminim ki yani bir mail bu yarışmayı izledikten sonra hemen özür maili gelecek, yani klasik.
Hmm. Yani zaten şöyle bir şey eğer
Bana gelen özür maillerinde yalnız hep şey diyor, no response mu öyle bir şey yazıyor. Ondan sonra orada zaten karşılıklı diyaloğa açık olmadıklarını görüyorum. Ben yine cevabımı yazıyorum.
değil, evet. <laughs> Tebrik ediyorum. Çok inatçı bir insansın.
Ama yine de no response falan. Oldu mu öyle? Diyalog olmazsa nasıl şey? Mesela çok sinirlendim geçen gün, amcam söyledi. Çin bizi, ülkemizi şikayet etmiş. Neymiş? Gümrükte bir şey varmış da şöyle böyle.
Buradan istersen ey Çin diye Çin'e bir seslen <laughs> Cenk'ciğim.
Yani şimdi sen bunu bizle önce konuşacaksın. Ondan sonra gidip şikayet edeceksin. Böyle tıfıl, böyle korkak bir tavır olur mu? Ben seni şikayet ettim.
Olmaz.
Bizim lisede şey vardı, bir Hasan vardı.
Hı hı.
Şikayetçi Hasan derdi. Her şeyi şikayet ederdi. Ne oldu? Hiçbir şey olamadı.
En sonunda kaldı sınıfta, sen geçtin.
Hiçbir şey olamadı. Tabii.
Yoksa ama pardon, sen de bitirememiştin değil mi liseyi?
Ben bilerek bitirmedim.
<laughs> Ama buna rağmen yine bilerek üniversite sınavlarına hala hazırlanıyorsun.
Hazırlanıyorum.
Nasıl durumun şu an?
Çünkü yani bu sene yine gireceğim.
Bu sene girecek misin?
İşte dediğiniz gibi yani liseyi bitirmediğim için sorunlar çıkıyor ama yine de ben o sorunları aşacağım düşünüyorum. Çünkü sorunlar aşıla aşıla sorunlar
Canım kazan, lise nasıl olsa biter. Ya şimdi şöyle düşün Cenk'ciğim, sen sınavı kazanacaksın, götüreceksin, öğretmenlerin gözüne sokacaksın. Bakın ben üniversiteyi kazandım diyeceksin de onlar seni liseyi bitirtmeyecekler. Böyle bir şey mümkün değil.
evet, sani değil yalnız, seni onu düzeltmek istedim.
Seni. Çok teşekkür ederim.
Onun dışında söyledikleriniz doğruydu.
Ben teşekkür ediyorum. Peki Cenk'ciğim, yarışmamıza geçelim. Çünkü Gördüğüm kadarıyla hem bu yarışmaya katıldığın için hem de doğru yanıt yarışmasına katılma ihtimalin doğduğu için bayağı istekli duruyorsun, hevesli duruyorsun.
Siz herhalde konuştunuz. Onlar dediler ki sizden gelecek yarışmacı eğer kazandıysa tabii ki katılabilir falan dediler.
Yok, öyle bir şey yapmadık. Yani biz öyle birini çağıracağız ki kazanması mümkün değil zaten diye <laughs> düşündüğümüz için ya istediğimiz başlığı koyuyoruz biliyorsun. Sonuçta dünya turu başlığı da vardı bizim yarışmamızda.
O zaman niye beni çağırdınız?
Onu da kazanamadı. <laughs> Gerçekten.
Tamam, ben anladım.
<laughs> Tamam.
Tamam, siz laf sokup durun. Ben cevap vereyim de.
Peki. O halde kim doğru yanılta yarışmacı olmak ister yarışmasının ilk sorusu geliyor Cenk'ciğim.
A.
Hazır mısın?
Cevap veriyorum.
Ha, sorunun gelmesine şaşırdın zannettim.
<laughs> Yok, hayır. Yani sorunun geleceği belli zaten. Kimse şaşırmamıştır ona da.
<laughs> Peki sorumuz şöyle. En yüksekten uçan 7. kuş hangisidir? Gerçekten biliyormuş gibi bir tavır takındın.
Şimdi en yüksekten dediniz. Sonra 7. dediniz.
Evet. Yani en yüksekten uçan birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil.
Fakat şimdi soruda bir hata var.
Ne?
Şimdi üstten 7 mi alttan 7 mi?
Üstten 7.
Yani en üstten bir tanesi uçuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye mi say?
Evet, bunlar böyle 7 tane <laughs> düşün. Alt alta uçuyorlar. Biz 7.'yi soruyoruz.
Olmaz. 7 ise en alttan uçandan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye çıkmamız lazım.
Hayır. Soruyu dikkatli okuyorum. En yüksekten, ya da sen de dikkatli dinle. En yüksekten uçan 7. kuş.
En yüksekten başlayacağız saymaya gibi.
Evet.
Evet, burada gene bir evet.
Şimdi anlıyorsun sanırım soruyu. Yeni yeni, yavaş yavaş.
Tamam, biraz kafamda belirdi. Çünkü en aşağıdan saymaya başlasak biraz daha zor olacak. Çünkü üstten sayınca 1, 2, 3, 4 diye sayıyoruz. <laughs> İlk ona göre değil mi?
Tebrik ediyorum. Evet öyle.
Top 10.
Evet.
Top 10 listeleri benim çok bildiğim bir konudur.
Peki kuşları bilir misin? Ya top listeleri bilmen sana bu soruyu kazandırmaz ama kuşları bilmen gerekir.
Yani kuşları biliyoruz tabii canım. Yani etrafta yani uçan ne varsa kuş.
Bu böyle bir sıralamaya hakim misin?
Sinekler hariç.
Yani bu yedinci kuşu mesela şu an kafanda belirdi mi hemen?
Şimdi çok fazla kuş var.
Hmm.
Bunu kim saydı, neye göre saydı, ne yaptı? Hani ben kendimi
O zaman seçeneklerden eleyerek gideceksin anladığım kadarıyla.
bir nebze öyle yapacağız ama ben kendimi bir kuş gözlemcisi olarak nitelendirebilirim. Neden?
Niye?
Çünkü hani günün bazı saatlerinde ben pencereden baktığım zaman bazen gelen geçene bakıyorum ama genelde de hani yukarıda şey yapıyorum.
Havalara bakıyorsun.
Hatta babam şey der, ek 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 falan desene der. Hani saçma.
Ya martılarla anlaşmanı istiyor babam.
Bilmiyorum işte kediler öyle yapıyormuş falan filan.
Peki şey yapıyor musun? Bu sevgili kuş gözlemi yaparken dübrün veya ona benzer olgular tamamen cıbıl gözle mi bakıyoruz?
Hayır, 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 hayır. O dürbünle baktıktan sonra onu, yani bence mikroskop filan da kullanılmamalı. Kişi kendi gözü ve doğal, yani duygu gözüyle de bakabilmeli. Yani mikropları mikroskopta inceledik. Onu herkes inceler.
Onu herkes yapar.
Babam da inceler demek istemiyorum. O zaten inceliyor da.
<laughs> Evet.
Yani o çünkü yani bir sürü şey inceliyor. İnternette devamlı bir şeyler araştırıyor falan. Ona göre tweetleri ona göre atıyor.
Çok çok canım. Baban çok yetenekli bir insan.
Evet.
İstersen huşevnilerine geçmek istiyorum Cenk'ciğim.
Geçelim.
A. Kara hindiba kuşu. Bu arada o doğru yanıt denilen programda Huşevni de yok.
Kara hindi.
Deranzo yok, Huşevni yok.
Fark ettim, evet, fark ettim. O bir eksiklik ama bence tamamlayacaklardır. Kara hindi kuşu, hindigillerden bir kuş.
Kara hindigillerden de olabilir. Çünkü kara...
O bir kara, yani kimisi kara olur, beyaz olur, kırçıllı olur, o değişir.
Renginden mi bahsediyorum burada?
Renginden değil, hindi şeyinden bahsediyor. Hindi kuşunda bağ cıncım bağ diye.
Yani bu şöyle bir şey olabilir mi? Sana yardımcı olur diye söylüyorum. Bu kara hindiba kuşu, yani uçamayan, karada giden bir kuş. O yüzden de en aşağıda uçan, ya sıralamaya hiç girmemiş bir kuş olabilir mi?
O zaman kuş denmez. Mesela biz tavuğa kuş diyor muyuz?
Ama deve kuşu var. Uçamıyor.
Uçabilir.
Kuşsa uçar diyorsun.
İlla uçuyor. Bir denk gelmemişlerdir. Çünkü günün yoğunluğu içerisinde belki bakmamışlardır.
<laughs> Peki günün yoğunluğundan B huşevnisine geçtik.
Bilemem yani.
B güvercin.
Güvercin çok aşina olduğum bir kuş.
Nereden aşinasın güvercine?
Çok var. Her yerde görüyoruz.
Martı değil mi onlar? Karga.
Martılar daha büyük. Onlar da yüksekten uçabiliyorlar.
Karga ile güvercin farkını biliyor musun?
Kargayla güvercin. Kargalar biraz daha farklı renklerde oluyorlar ve onlar sesi itibariyle gak gak diyenler.
Evet, doğru. Tebrik ederim. Keşke bunu sorsaydık, direkt bilirdin.
Ama güvercinler, ben mesela normal bazen ekmek filan veriyorum. Orada ekmekleri yiyorlar demek ki. Ekmek yiyebiliyor ama sonra ben ekmeği kestim. Çünkü zararlı olduğu için bundan sonra size ekmek yok dedim.
Belli zayıflamışsın biraz.
<laughs> Hayır, güvercinlere ekmeği kestim.
<laughs> Anladım.
Onlara işte daha işte biz ne yiyorsak onlardan veriyoruz biraz.
Peki diğer bir huşevniye geçiyorum. C. Angut kuşu.
Angut kuşu olabilir.
Bu da olabilir dedin. Son huşevniğine geçeyim mi çat diye.
Çat diye bununla ilgili biraz konuşabiliriz aslında. Çünkü demin şimdi angut kuşu, angut kelime anlamı olarak
Angut kuş işte yani kuşun adı, kelime anlamına çok takılmayalım. Çünkü
şimdi gut deyince benim aklıma hastalık geliyor. Bu ayaklar şişiyor, kralların hastalığıdır filan deniyor. Angut, angut yani gut olmayan kuş.
tersine gut, evet.
Çünkü kuş gut olursa, ayağı şişerse uçamaz, ağırlaşır ve yükseğe çıkamaz.
<laughs> Güzel bir mantık yürütme.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla angut olduğuna göre ayağı şişmiyor ve daha yükseğe çıkabiliyor diyoruz.
Ama niye bunu belirtsinler ya angut? Demek ki o cinsin diğer bütün kuşları gut. O yüzden az uçuyorlar. Bu angut yani gut olmayanı biraz daha yükseğe çıkıyor.
Peki madem angut diye İngilizceden gittin, angut yani iyi iyi olmayan kuş.
Good. O good.
Good.
Good olarak söylenir.
Sen İngilizceyi bayağı ilerletmişsin.
Bilirim, bilirim.
Evet.
Good bilir, düz good.
Ha, o şekilde. Peki son huşevniğine geçiyorum.
Evet, geçelim.
D. Benekli akbaba.
Benekli. Şimdi kuşlarda benek olmaz.
Niye?
Çünkü tüy var.
Güvercinlerde yok mu?
Benek olması için tüy olmaması lazım ki ciltteki benekler gözükebilsin.
Hmm,
Benek olsa bile tüylerden dolayı göremeyeceğimiz için benekli akbaba kimse diyemez ona.
anlıyorum.
Akbabalar da zaten daireler halinde uçarlar biliyorsunuz ve filmlerden biliyorsunuz belki biraz bir şey yapayım.
Biliriz. Bu leş yiyen dostlarımız değil mi?
Leş yiyor ama onun zevki diyelim. Yani karışmayalım burada herhangi bir akbabaya bir şey söylemiş olmayalım.
Hayır, şunun için söylüyorum. Eğer leş yiyorsa, yani öyle daire şeklinde gezip yerdeki leşi kesiyorsa çok yukarı çıkmaması lazım.
Kesmez. Nerede bıçağı şeyim var? Bıçağı çatalı var.
Hayır, yani bakıyorsa anlamında, tarıyorsa gözleriyle.
Taramak, kesmek. Yine Türkçe'de bir yanlış kullanım sezdim ama
<laughs> Anladım Cenk'ciğim. Peki son kez Huşevnilerini tekrar etmemi ister misin?
sayalım.
A. Kara hindiba kuşu, B. Güvercin, C. Angut kuşu, D. Benekli akbaba.
Yani çok iyi bildiğimden dolayı ve diğerlerini çok bilmiyor olsam da hani burada net bir cevap vereceğimi tam olarak söyleyemeyeceğim ama birazcık da hayal gücümün yardımıyla güvercin demek istiyorum.
<laughs> Gerçekten hayal gücün sana çok yardımcı oldu. Peki güvercin olduğu konusunda son kararın mı yoksa hani biraz daha düşünmek, ne bileyim tartmak falan ister misin? Çünkü diğer kuşları bilmiyorsun aslında, ne kadar düşünsen de yine güvercin diyeceksin.
Yani sizde bu şeyler vardı. İstiyorsan ikiye bölelim, istiyorsan doğru cevabı söyleyelim falan gibi.
Evet, olabilir, mesela Şumşin, Mönik falan verebiliriz.
Doğru cevabı söyleme şeyi yok.
Doğru cevabı söyleme diye bir şey yok yani, onu söyle, o kaybedince söylüyoruz.
Evet. Ha. Ama o da çok geç oluyor. Siz de bir işi vaktinde yapın da <laughs> hani geç olmadan. Neyse. Şimdi benekli akbaba dediğimiz zaman bunlar hep yuvarlak uçtukları için zaten bir yerden bir yere gitmiyorlar. Yani yükseliyor. Daireleri çiziyor, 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 tekrar iniyor.
Evet.
Yani bir akbabanın bir yerden bir yere gittiğini düşünemeyiz bile.
Yani bu arada bilgisayarım sana bir iki kademeli mönik verdi ama ne anlama geldiğini tam şey edemedim. İstersen sen fikir yürütmene devam edelim.
Parmağınız iki kere değmiş olabilir.
<laughs>
Onu normalde başkası veriyordu. İşten attınız onu.
Evet, yani artık her işi ben yapıyorum.
Yok ben güvercin diyeceğim.
Güvercin son kararın ve doğru yanıtı yarışmasına yarışmacı olarak gitmeye hak kazandığını düşünüyorsun sanırım.
Evet.
Bakalım peki.
D diyorum.
Efendim?
D. Akbabalı.
Benekli Akbaba. Ama benekli olamaz dedin Akbaba.
Benekli akbaba.
Tüylü bir hayvan olduğu için.
Olamaz da yanlışlık olabilir. Herkes yani kuş gözlemcisi de hata yapabilir. İnsan.
O kadar uzaktan görünce belki benek gibi görmüştür diyorsun.
Evet. Evet.
Peki son kararın mı peki?
D benekli akbaba son karar.
Maalesef doğru cevap angut kuşu olacaktı.
Olabilir.
Yani benekli akbaba bu sıralamada en üstte olandı Cenk'ciğim. Yani üstten, yani en yüksekten uçan kuş benekli akbabaydı.
Alttan mı? Bir benekli akbaba, iki güvercin, üç.
2, 3, 4, 5, 6'yı bilmiyoruz. Yedincisi angut kuşu.
Ama niye yedinciyi soruyorsunuz?
Yani sonuçta biz de bir şey sormak zorundayız.
Ama ya o zaman neden birinci, mesela şıklara neden birinciyi koydunuz o zaman?
Birinciyi sorsak niye onu soruyorsunuz derdi. Canım, yarışmamızın soru hazırlayan dev bir ekibi var. O böyle hazırlamışlar. Bak bilemedin, doğru yapmışlar yani. Bildiğin soruyu mu hazırlayacaklardı sana?
Çok teşekkür ediyoruz Cenk'ciğim yarışmamıza katıldığın için. Maalesef doğru yanılt yarışma. Aslında biz de seni o yarışmaya gönderip hani biraz yarışmacı nasıl olurmuş görsünler isterdik ama
Tamam ben zaten gerekli mailleşmeleri yaptım. O şey yaptıktan sonra onlar beni yarışmacı olarak alacaklardır. Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum.
Ama bu yarışmanız olmuyor.
Senin
Yani bu şekilde olmuyor.
<laughs> ya evet ya senle olmuyor. Biraz başka bir yarışmacı da yani keşke yine yogacı falan alsaydık.
Bence hani sizin yerinize daha sunan böyle bir tane daha gülümseyen yüzlü biri olsa bence daha güzel olacak. Bir de soru bir soru değil de 4-5 soru sorsanız kişi...
Birinciyi bilsen ikinci de belki sorulur. Ne biliyorsun şimdiye kadar hiç bilmedim.
Ben bunu yorumlara yazacağım zaten. Yani onu öyle yapmasanız da böyle olurdu falan filan diye.
İyi yaz sevgili izleyicilerimiz de Deranzo'nun yazdığı yoruma cevap vermenizi tavsiye ediyorum.
Çünkü siz belli ki pek vakit harcamıyorsunuz. Aklınız başka yerde. Onlarla gidip konuşup insanları buraya çağırıp ondan sonra başka başka şeylere
Hepiniz hoşça kalın sevgili izleyiciler. Suyundan, müebbetinden, muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden, muhabbetinden koy bir de suyundan.